Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra oynanış videosu atıyorum. Düşük kupa oynayacağım, linçlemeyin. Eğer beğenirseniz ikinci bölümü de atabilirim. Maça geçelim. Rakibin komple. Bir tek Gray sıkıntı benim için. Şarkı açayım da gaza geleyim. Lanet olsun, tek kaldım. Ben bir baba proyum.
最悪でしょ。
Ben daha konuşmayacağım. 900 aboneye özel sizlerle kupa kasacağım. Aha star hediyesi. Senin ben ta.